Kesildiği için üzgünüm. Videoda bir sorun yaşandı. Kesildi o yüzden. Evet, şu çocuk beni itmesi hayatta kalacağım. Hadi gel yumurta. Ay yumurta. Ya. Adamın yüzünden öldüm. Şu an o adam kimse kendisini görüyor. Evet, şimdi birkaç kişi yazmış. Hadi gel. Şimdi bu benim arkadaşım. Gelebilirse çok memnun olacağım. Evet, şimdi şu çocuk koşuyor. Şu çocuk kendisini görüyor, beni iten. Evet. Ya onlar gidip duruyor ya. Ben de gitmek istiyorum. Bak işte şurada. Evet, şimdi bu oyunda bir gizem var. O da kayıp aranıyor. Yani bizim bayağı bir değişik şeyimiz var. Bizim işte bir tane Misin diye bir tane çocuğumuz var. Max diye adı. İşte o Max diye ne oldu anlayamadım. İşte Max diye bir tane çocuk var. Çocuk bizim. Evet. Şimdi ben bekliyorum insanda. Onları bekliyorum. Evet. Gelirlerse oyuna başlayacağız. Evet. Ben onları bekliyorum. Hadi gelin. Hadi. Ben insanım. Artık gelebilirlerse da gelemiyorlar işte. Evet, geliyor bir tanesi. Sister. İnşallah bana girer. Burada o bana girenler kendilerini görüyorlar. Evet. Şimdi bizim şöyle çocuğumuz var. O çocuk kayıp. Şimdi biz oyun sonuna kadar yumurtayı kırmadan ulaştırmalıyız. Bu sefer de ben yumurta olayım. Ben yumurtayım. Ben bir kere oyunun en sonuna kadar gitmiştim, görmüştüm. Oyunun en sonunda altın yumurtayı görüyorduk ve bir tane kadın vardı, işte o kadına çocuğumuzu soruyorduk. Max diye birisini gördünüz mü?